Müezza, hadi atıyorum bak. Müezza, hadi atıyorum. Aferin. Getir bana. Gündüz oynamıyor. Akşam bakalım ne yapacak. Aferin sana. Getirdin, nerede? Burada. Hadi bir daha atalım. Hadi bir daha atalım bunu. Hadi bak, ortalık sakin. Hadi. Pamuk yokken getir. Getir kuzum. Hadi al getir. Getir bana. Getir, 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 getir. Aferin sana. Bak getirdi. Gel, gel. Hadi bir daha atalım mı? Hadi bir daha atıyorum. Bu son. Hop. Aha. Pamuk geldi ve Müezza'yı kovaladı. Pamuk, sen ne karışıyorsun benim Müezza'ma? Ne güzel oynuyorduk değil mi kuzum? Gel gel. Pamuk geldi ve oyunumuzu bozdu. Nerede kertenkele?